Şuraya yapayım ben. Şuraya.
Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız kalbi güzellerim? <clears throat> İnşallah iyisinizdir canlar. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar ben annemgildeyim. Biliyorsunuz e, pazara gittik geldik. Pazardan da hiç eve gitmedim. Doğru annemgile geçtim. Burada yedik içtik. Saat beş oldu. Annem de dedi gidince ne yapacaksınız burada? Durun yiyin için dedi. <clears throat> Bugün burada kalmaya karar verdik arkadaşlar. Pazardan da şöyle hamsi aldım değerli canlar. Hamsiyi ayıklayıp fırınımıza süreceğiz. Annem de sobanın kovasını falan değiştirecek. Ayhan Azat içeriye gir yürü.
Ayhan'ın giydiği terlik de kendinden büyük.
Ay, Ayhan haydi. Annem içeride ayıkla dedi arkadaşlar. İçeri kokar dedim. Şöyle çabukça dışarıda ayıklayıvereyim dedim. Kapının önüne altıma şey koydum şöyle. Minder koydum. Dışarıya çıktım ama pek soğuk. Üşüyorum valla. <clears throat> Balık da pek tazeymiş. Balık temizleyeceğim bugün akşama yani balık var. Sizlerin menüsünde neler var? Akşama neler pişiriyorsunuz? Ayhan Azat. Oğlum.
Hani keşke şey alsaydık tarhana çorbası.
O ne ne?
Bilmiyor musun?
Var ya ondan evde.
Burada var mı?
Evde bizim evde var. Ayhan Azat hadi yukarıya ama içeriye gir bakayım be. Şşş.
Ben oynayacağım.
Sırtında ceket ne yok kalk.
Dedim giyeyim mi?
Hey hadi ceketini giy gel yürü.
Kendi ayakkabılarını da giy.
Yukarıda da top oynuyorlar herhalde, top sesi geliyor. Ayhan Azat kendisinden büyük tellik giymiş arkadaşlar. <clears throat>
<laughs>
Ben bu mahalleyi çok seviyorum arkadaşlar. Burada büyüdük, burada gelin olduk. Çocukluğumuz burada geçti. Buraya geldim mi ben ayrıyeten böyle sığınıveriyorum. Oraya gittim mi de insan vallahi kira olduğundan mı neyden hiç sığınamıyor bile. <clears throat> Ama mecburen yani evimiz barkımız orada, mecburen de oraya gitmek zorunda. Mesela buradan oraya gittik. Ee, oradan yeni yaptıracağımız eve gidecek. Öyle öyle hayat geçip gidecek işte. Pazarda bir de şey çıktı arkadaşlar, kavga çıktı. Bir görseniz hemen dur, durduk yere birbirlerine giriverdiler.
Niye?
Bilmiyorum ki kovalar neye havada uçuştu vallahi. Biz geri bugün bu tarafa geldik. iki üç tane başörtüsü aldım. Bir Medine'ye, bir kendime. Şu başörtüsünü de dün aldım arkadaşlar. Tertemiz yıkadım. Başıma örtündüm. Ben bu rengi de pek seviyorum arkadaşlar. Krem rengi ve turuncu, kırmızı. Bu renkleri çok seviyorum. Bir de siyah. Balıklar da ortadan kopuyor. Niye ki? Ortadan şey duyuruyor, kırılıveriyor.
Ben şu balığı temizleyeyim arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz.
Anne üstüme ne atlar?
Aslana.
Ebe horazım yok diyor. Değil horazı var ya.
Ebe!
Baba, ebe buranı sor.
Ayhan'a da yapma oğlum. Anne değil horazım var ya.
Hani kız?
Ayhan'a da çekin.
Bu kötü horoz.
Ay.
Nasıl kötü?
Ebe üstüme ne çullanır mı?
Küçük daha. İyi.
Oğlum ki
Ay.
ben de atayım mı ebe?
Yo oğlum yo, bunu bir tüketsin dur.
Bir tane ben atayım.
Dur ürkütme de yesinler dur.
Ebe bunlar nasıl çağrılır?
Cuc.
Anne beş altı da ben alayım da içine atayım.
Cuc.
Ebe.
Bir şey etmez kız.
Sen dedin ya üstüne çullanıyor diye.
He ibikli orada ondan.
Şöyle mahallemizi bir çekeyim.
Hani ebe?
Ha senin gözün ibikler öteki.
Nasıl tatlılar ama hi.
Şu bu yandaki tostuk gibi bak.
İkisi de aynı da zayıflamış gibiler. Yan tarafları içine çokmuş.
Bunlar kardeş.
He. Ayhan ille götürelim diyor arkadaşlar. Bunun birini Şahin vermiyor.
Girmiyor mu?
Evvel koyun geldik de vermedi ya. Yazık kız, nasıl da acıkmışlar. Aman.
Kız akşama kadar önüne dok dok yiyorlar.
Buna hiç doyma.
Doyduklarını bilmiyorlar kız.
<laughs>
Çorbanın içine ekmek ıslattım verdiydim.
Gördün mü Ayhan? Hı?
Abu.
Oradan bir tanesini al ebengilin evine götür, giderken de götür git yarın.
Anam evde mi doğacak?
Aha getir.
Dursun da varsa evde
He.
Getireyim mi?
onlar.
Anne biz bunu şey yapıp saklayalım şuraya, bağcılığa.
Tamam ayım birini.
Evet.
Ayım mı?
Al. Dursun ilkiyana bak, dişisine bak da ilkiya dursun dişisini götür.
Yarın giderken alırız.
İlk alanın dişi su dursun.
Ey!
Ne diyor?
Hasan abi yara da bir sor diyor.
Bu hangi?
Akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Ayhan yukarıya çıkmış benden habersiz. Onu almaya geldim. Balığımız yıkanacak duruyor arkadaşlar. Ben de balığı yıkayayım.
Aşağı düşen dur.
Bilmem.
Bol para harcıyorlar iyi.
Vallahi neylesinler. Şimdi daha çok atacak bir şey yapıyorlar yani.
Daha bir aydan fazla var.
Şurangem koca bir tepsi mısır patlattı arkadaşlar.
<laughs>
Allah'ın. <laughs> Az patlat dedim gitti kocaman.
Çocuklar yesin, ne yapacağım?
Ayhan diyor ki mısır patlat diyor.
Yediğinizi yiyin, yemediğinizi de cebinize doldur.
<laughs>
Aşağı götürelim gidelim.
He.
Onda yarın çay içerken.
<laughs>
Gelin arkadaşlar siz de yiyin mısır.
Ay hiç güleceğim yoktu. Arkadaşlar biz annemgilde ekmeğimizi yedik. Canlar aşırengemgile geldik. O da aşağıda köfte yiyormuş. Ay.
Bir kazan mısır patlattı şuna bak.
Yiyelim diye patlattım.
Nasıl yiyin?
Dostlar siz de gelin, bacılarım, kardeşlerim siz de yiyin gelin.
Aşırengemin eli bol.
İyi akşamlar, gelin, selamun aleyküm.
İyi akşamlarınız olsun canlar.
Herkese yeter daha bu mısır, gelin. <laughs>
Bugün Perşembe mısır patlattı bize siyah olur.
He.
He, Perşembe ya da Cuma evden bir şey çıkması gerekiyor.
Ne ya? Ne ya?
Çok sevap olurmuş.
Yiyin yiyin.
Yin yin.
<laughs>
Yin yin.
Kardeşim hoşlanırdı mısırdan.
Esra hoşlanır değil dayım.
He. Kalk bana bir mısır patlat da bir yiyeyim derdi.
Hep devam et.
Bir gün patlattım, Duran işte de gelmiş. Bir yediler, bir yediler.
<laughs> Ya.
Vallahi baban der ki, vallahi Urfan'dır bendir nasıl yedim ya der bir gün vallahi. Bir yediler, bir yediler.
Çıksalar gelseler de bir diye yeseler şuna bak.
He.
Biz bunu nasıl tüketelim yarın da bitmez bu.
Vallahi.
Gayrı giden gelmez. <clears throat>
Yarın ben bunu yarın bitireyim.
Vallahi yiyin yiyin.
Ayhan'ı gayrı mısırını paşam haydi.
Kız ben içemem, üyemem kız. Ben içmem al.
Niye açık dokuyayım da açık iç ver.
Yo yo.
Vallahi açık dokuyayım.
Şu cıncığını ettin Ayşe, bardak cıncığını. Ona da portakal
Ha şu.
Yavaş lan.
koyun, bir bakayım şuraya.
Yavaş. Git kız ne yapacaksın portakalı?
Yarın çay içiyor ya, portakalı ne yapsam?
Onu da koyayım da.
Abu. Kız onu da yarın yiyin kız.
Ne kız?
Portakalı.
Bugün aşırengem pazara gitmiş, karşılaşmadık. Biz de gittik.
Kız hepsini yiyelim de nasıl gidelim eve?
Al anne. Al.
Gidenem olur mu öyle yiyecek? Niye yemeyelim mi?
Gitmezsek burada yatarız.
Ölmeyecek mi? Ölmeyecek mi?
Sorun değil.
Hem şöyle sıralanırız, sıralanırız.
Ben vallahi yukarıda yatarım aşırı yengeniz.
Geçelim.
Siz burada yatın.
Kınacı gibi cücelenirik buraya.
Ha şöyle. Çık kız.
Çık. <laughs>
Heh.
Bunlar da koca koca.
Ne olacak, yemeyecek mi? Niye aldık ya yemeyecek de yavrum?
Koca koca bunlar.
Vallahi.
İyi, niye aldık ya bunu? Yemeyecek de niye aldık?
Aynen öyle. Biz de aldık bugün elma, portakal.
Vallahi.
Arkadaşlar meyveler, zepseler bir pahalı, bir pahalı nasıl?
He.
Vallahi Allah alanların yardımcısı olsun.
Yılmaz diyor ki bana, aşırı diyor şu büyük poşeti al da ona doldur diyor. E bedavaya mı dolduracağım dedim. Bir gülüyor. <laughs>
Karılar başka bir şey oldu mu para yok para yok diller.
He.
Boğaza geldiler mi para ellerine tutamanan gelir.
Vallahi bak aldım, ne oluyor?
Ama evin evde ihtiyaç mecbur alınacak.
Ispanağın için gittim ben yarın bazlama gideceğim ama börek gideyim diye. He. Bir kilo biber aldım, domates ne almadım marada.
Biberin kilosunu kaç aldın?
altmış dedi de aşağı doğru geldiydim elliymiş, bir kilo aldım.
Ha iyi.
Sen kaç aldın ya?
Ben almadım ki.
Niye?
Aldırmadın ya bana.
Alıyordun ha?
Ben sobanın fırınına koyarım sabahları.
Ben de alacaktım da bana aldırmadı.
He.
Bak.
Bari ben yarın BİM'den bir diye alışveriş yaparım. O alışveriş mi de?
Bir şey yapmadı, aldırmadım ki bağlı diye.
Abo.
Vallahi.
Ama yinecek.
Aman pilavı kavursun, soğanı kırsın, onu yesin.
Abo.
Ha bu? <laughs> Annem var ya,
Biberi korum. Ondan sonra üç tane de yumurta korum fırına ıslatırım.
annem var ya önceden çok yokluk çekmiş arkadaşlar.
Sabahları.
Şimdi hiç paraya neye dayanamaz, kıyamaz. Anne de, dedemin nebemgil de mi fakirdi, yokluk vardı bu?
Ama y- ama yinecek haydi.
Hı?
Bir kilo çok ele kaldım yarın böyle gidelim diye yüz yirmi lira.
Öyle. Ee,
Evvel para kıymatlıydı. Öteberi yoğurdu evvel. Ondan yorganına göre uzatırdın ayağını.
O ne demek be?
Şunu şunu alayım dedin mi elinde hiç para kalmazdı. Tarla ekerdik, tarladan kaldırırdık.
aşağıya çok gider miydiniz tarlaya ne?
Soğanı patatesi.
He, evvel pazar ne yiyordu ki vallahi.
Ya yok muydu?
Aşıra otururdu faytonun ortasına.
He,
Üve üve tarlaya giderdik ki.
he.
Varırdık yığının dibine.
Arabaya, araba.
Bir ateş yakardık, bir çay pişirirdik yığının dibinde. Nasıl tatlı olurdu.
He.
Herhal aşırı yengeme bir de kıpraş vururdu dedem.
İnci Hanı öyle.
Nasıl hem de vallahi.
Esra mı?
Hepimizi vuruyor?
Duvar miydi?
Hepimizi kıpraşlardı vallahi.
He.
Sinirliydi dedem.
Abo.
Atını nasıl döverdi bizim baba.
He.
<laughs> Kim idi kız bir günde kulağını ısırmış diyen atın?
He.
Dedem atın kulağını neye ısırmış arkadaşlar?
Atı bağlar çakmış tırmana, eşeğe, eşeğe çakmış tırmana, o da şeyini koparmış, gitmiş eşeğe tuttu, diyordu, diyordu, kulağını ne ısırdı eşeğe.
Ha bak.
Bir sinirliydi dedem.
Evvel bizim ödümüz sıdardı.
He.
Hani hincikiler ne kaynanadan korkuyor, ne kaynatadan korkuyor.
Aynen öyle vallahi. Hiç korkan yok.
Ondan sonra hepsi bu olmuş bu şeytan.
Vur patlasın, çal oynasın de.
Vallahi.
Ben sana gidiyorum.
Biz büyükler geliyor diye şöyle şeye dururduk sıraya.
Ben televizyon gideyim.
Ben şu telefonu kaldır.
Ödümüz sıdardı.
Sanki şövalye geliyor.
Ama
Git oynasın.
Ben Bektaş dedemden ses saklardım, ayrı yerdim yemeğe.
Yandığı için ben de
Şuraya oturmazdım ben.
Sen babandan da saklardın sesini.
ondan istiyorum.
Heye ayrı yerdim yemeğe ben.
Kaynatam beni kaç kere dövdü.
Ee,
Vallahi.
Aynen.
ne bileyim valla.
Gece matresi için çıkıp da kimselere derdimi diyemezdim.
Hızlandı mı?
Niye babam bir şey yapmaz mıydı?
Ya.
Yo, bir arada ne yapacak?
Babam bir şey demez miydi?
Yo, demezdim ki ona.
Çok bu.
Babama.
He, vallahi.
He. Abu.
Dövüşürler diye demezdim.
Eve sesli bağıramazdık kaynatamızın yanında biz ses saklardık.
Ses saklardık
Heye. Kolumuzu sahip oturamazdık, ayağımızı uzatıp oturamazdık. Kolunu neyine sahip oturacak? Hincikiler kavası cılbak, açık, kolu cılbak, pijamayla kaynatanın yanında.
pijamayla. Şu çelgi çeliyorlar böyle.
He. Biz onları yapmazdık.
Korku yok, korku yok, terbiye yok, medeniyet yok.
He.
Görgü görmemişler.
Anne bir kaşık şeker attı çayımı verelim.
Hı?
Çayımı verelim bir kaşık şeker attı.
Şunu mu?
Hı.
Al.
Gel Ayhan ye oğlum ye. Sana patlattım bu misiri ye.
Ayhan o mesele hep bitireceğim.
Ya yana yesin.
Patlat dedin. Sen şeker attın mı?
Hı, ben atmam. Kaç senedir çaya şeker atmam ben.
İyi oluyor mu ya öyle?
He.
Vay vay. Ama
Takipçilerim bana da diyor Ayşe şekeri çok atıyorsun. Şekeri bırak diye de vallahi bırakamıyorum arkadaşlar.
Atmam ben. Beş altı senedir atmam.
Ben de acık batırıyorum yine de içemiyorum tatsız olduğundan.
e ben bizim orada nasıl yiyor şekeri? Mesela ben küp şekeri nasıl seviyorum?
Evet kümesimi.
Dünya ta şeyin evindeydik, Fatoş'un evindeydik.
Fatoş.
Nerede?
Şeylerin şu.
Bizim fotoğraf.
Nasıl şey atıyorlar bak hele.
He.
Boktum dayanacaktı.
Ne kız onun adı kız Topal Mertlerin Fatoş var ya bizim.
Ha.
Ta Kurtuluş'ta. Nasıl gittin oraya?
Motorla şeyine gittik, motorla nereye götürdük. Çoğuduk.
Ekmek mi yediniz?
Yok, gelinle baş sağlığına gittik de çayın yanında her şey vardı.
Kim ölmüş de?
Şey Hamid öldü ya dayısı.
Ha.
Dün oraya gittik.
Ama korkak oynuyor
Gelini kimin
Fat
valla.
kızı onun?
Fatoş'un gelini, Alime'nin, Kılıçlı Alime'nin.
Hmm.
Parti odaları açıldı ya arkadaşlar. Bir havai fişek atıyorlar nasıl? Geçen hele ödüm koptu. Ta bizim ev sallandı vallahi.
Bomba.
Dilan ya ya neyim o?
Bizim ev bile sallanıyor. Ne bileyim neye atıyorlar onu.
O adet ya.
O bomba tehlikeli.
Yarın da bazlama gidelim bakayım be. Bir güne nereye gideceğiz bir yer ayarlayalım.
Aşırı yenge un elemiş, yarın bazlama edeceğimiş arkadaşlar. <clears throat>
Taşı da iyi.
He.
Şurada.
Yarın bazlama yiyeyim gelin de börek.
Kim gelecek?
Abu dişimin arasına girdi, bak hele nasıl ağrıdı dişim öyle.
Daha yıkadım ıspanağını, soğanı da zabağıyla doğrarım hamura yoğurunca.
Ben nasıl seveyim mısır patlatmasını?
Hani yedin ya?
Tele telefonu bırak da iyi haydi be.
İnsana patlatmış zaten, şuna bak hele.
He yi.
Para kazanıyorum ben.
Haydi oğlum. Telefonu bırak.
Parayı.
Şimdiki çocukların elinde bir telefon valla. Bütün şeyden telefonu aldılar mı hep şey dışı kalıyorlar.
Küfür deme.
Zaten okuyamıyorlar telefonun için. Kömürü de sobaya mı atacağım şu kömürü?
He.
Anam gece tüter müter sonra.
Hadi görüşürüz can dostlar. İyi akşamlar aydın. Ayşe'nin YouTube kanalında kalın. İzlemeden geri kalman.
Kendinize
Reklamlarını atlaman. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar aydın.
Hmm, yanlış gidiyor abla bak şuna.
Günaydın herkese canlar. Sabahleyin erkenden kalktık. Biliyorsunuz biz bugün annemgilde yattık arkadaşlar. Melisa'yı okula savuşturuyor. Annemle bizim okulun arası bayağı bir uzak, bayağı e, otuz beş kırk kırk beş dakikalık falan yürüyerek.
Anne.
E kızım.
Ben mezarlığın orada korkuyorum. Orada köpekleri var.
Korkma annem, bir şey yok orada. Okul bizim evin hemen karşısı da burası uzak annemgile. Sabahleyin de acayip köpek oluyor bizim buralarda, bir görseniz. Toplu toplu. Bir kere Melisa'ya saldırmışlar arkadaşlar.
Ben şöyle.
Melisa ondan belli korkar. Annemgile geldik mi hep savuştururuz. Nasıl güzel ekmek koktu değil mi Melisa?
Hı hı.
Fırın buraya yakın ya arkadaşlar. Sabahleyin erkenden güzel ekmek kokusu geldi nasıl?
Kızım zaten çarşı burası. Haydi annem.
Anne kimse yok ki.
Olsun, ben buradan bakıyorum haydi.
Gitme tamam mı?
Tamam haydi. Hadi iyi dersler. Ben bakıyorum haydi, bir şey yok. Görüyor musunuz arkadaşlar köpekleri? Melisa arkasına baka baka gitti arkadaşlar. Yazlık köpeklerden acayip korkuyor. Saldırsa falan yapsa vallahi insanı parçalarlar. Bugün de şu yukarı yoldan gideyim. Her zaman şu aşağı yoldan <laughs> gidiyordum arkadaşlar. Şu aşağısı da asfalt yol. Bu arada benim için yürüyüş gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bizim mahallemiz tam bir tarihi eser arkadaşlar. Herkes sabahleyin kalkmış, sobalarını yakmışlar. Uf, yoruldum bu arada. Neyse evimize gidince görüşürüz. Ne o Medine? Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar biz evimize geldik canlar. Aşağı indim arkadaşlar. Ee, soğan getirdim. Annemgilden geldikten sonra bir öğlen arasında okula gittim geldim. Zaten giderken arkadaş annemgile giderken evimizi tertemiz süpürüp gittiydik, temizledik gittiydik. Hiç bulaşığımız yalaşığımız da yok, şöyle görüyorsunuz. Bunu şuraya koyun. Gelirken de şöyle arkadaşlar kadayıf aldım. Canım kadayıf tatlısı istiyordu. Şöyle bir de şerbet yaptım. Okuldan geldikten sonra arkadaşlar içine yarım limon e, kestim. Güzelce limonlu bir şerbet yaptım. Canlar şu kameramı şuraya bir sabitleyeyim.
Önce bir yemeğe bakayım arkadaşlar, ondan sonra mutfağımıza geçelim. Aklım mut şeyde kaldı, yemekte kaldı, hiç bakmadım. Yandı mı, yanmadı mı? Ayhan paşam sesini biraz kapat hele. Kapat paşam. Ayhan'ım da şöyle oyuncaklarla oyun oynuyor arkadaşlar. Çayımız, çorbamız da kaynıyor sobamızın üzerine güzelce kömür doldurduydum arkadaşlar. Sobamın kovasına. Yemeğimiz de şöyle pişiyor canlar. Suyunu bayağı bir çekmiş. Aslında buna bir sobanın üzerinden kaynamış su damlatsam güzel olur. Hı. Ben buna biraz su damlatayım arkadaşlar. Bu burada pişe dursun. Biz de mutfağımıza gidelim. Bismillah. Annemin gereken evinin işlerini, güçlerini gördük arkadaşlar Medine ile beraber. Sabahleyin, sabahleyin güzel bir kahvaltı yaptık annemgilde. Ondan sonra annem akşam aşırı geldi çekirdek çitlediydi biraz herhalde dokandı mı ne yaptı? Kafam ağrıyor dedi. Ben de ona bir limon su yaptım. Biraz yattı o. Evin barkın işlerini gördük. Bulaşığı, yalaşığı yıkadık. Ben oradan geldim arkadaşlar. Okula gittim. İz, imzalanması gereken bir kağıt varmış herhalde. Ee, biraz da Melisa'nın durumunu konuştuk öğretmenleriyle beraber. Melisa önceden de yaramaz diyorlardı. iki üç tane öğretmen. Şimdi şu iki üç haftadır e, biraz diyor kendini daha geri çekti diyor. Yani biraz daha kendilerini topladı diyor. Laf söz dinliyor e, artık diyorlar öğretmenleri. Derslerinde de gayet başarılı diyorlar e, arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder gider. Oradan geldim arkadaşlar, bir Volkan'la konuştum. Ondan sonra fırına bir yemek sürdüm. Aşağıları süpürdüm. Ondan sonra yukarıya çıktım. Şöyle bir tatlı yapalım arkadaşlar hep beraber. Ben bu kadayıf tatlısını acayip severim arkadaşlar. Önceden babam oruçta falan yapardı. Acayip güzel oldu. Ondan sonra da soğanımı doğrayacağım arkadaşlar. Aslında iki tane ekmek sulasaydım iyi olurdu. Ekmek neydi sulamadım. Bazlamamız var ya. Akşam yemeği yiyeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen alelacele aklıma fırına tavuklu patates sürmek geldi. Bir de dolaba türlülük attıydım ya. Hepsini kardım kattım. Fırına gönderdim arkadaşlar. Bir de cacık yapayım yanına. Salata yapmayalım diye şöyle yeşil soğan e, yoldum geldim. Vallahi bunları da iyi ki de dikmiştim arkadaşlar. Dikmeseydim şimdi parayla <laughs> satın almak zorunda kalacaktım. Onun da pazarda tanesine yirmi T L mi diyorlardı bir bağısına? yirmi beş T L mi diyorlardı ne? Vallahi acayip şekilde çıkmış. Yeşilliklerin fiyatı. İnanır mısınız bir tane küçük e, marul yirmi beş otuz T L.
Allah herkesin yardımcısı olsun. İnşallah herkese, bütün çalışanlarımıza güç, kuvvet versin. Allah az verip aratmasın, çok verip azdırmasın. Ben şöyle tatlımı yaptım canlar. Bunu şuraya koyun. Bu yemeğimiz pişene kadar çeksin. Ben de ne yapayım? Ee, şu soğanımızı doğrayayım arkadaşlar. Boş durmayayım. <clears throat> Medine, Melisa da okuldan çıkmak üzere biraz sonra gelir. Hep beraber akşam yemeğimizi yiyelim. Bu arada sizler bugün ne yaptınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Umarım her şey yolundadır. Canınızı, moralinizi sıkan hiçbir şey yoktur. Bizde durumlar böyle canlar. Oradan geldim arkadaşlar, kapının pecenin onu bir bakmış nasıl. Hemen elimi süpürgeye aldım. Bir şöyle şu tarafı süpürdüm. Bir de kapının pecenin önünü süpürdüm. Mahallenin köpekleri var ya, sağdaki soldaki çöplükleri, çöplükteki poşetleri alıp gelip kapının önüne getiriyorlar. Sanki bir şey varmış gibi içinde. Ben de şu yeşil soğanımı arkadaşlar e, soyayım şöyle canlar. Benim bu yazmam ne bozulup durur ya. Bugünkü videomuzu da burada bitirelim. İsterseniz İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bol yorum yaparsanız sevinirim. Bol yorum yapalım ki keşfete düşelim. Videomuz bir adım öne çıksın. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ayrı ayrı Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Melisa, sen mi geldin? Sen mi?
Hay anne.
Yavrum niye böyle kıpkırmızı oldun sen mi? Abo, bak hele kıpkırmızı olmuş arkadaşlar. Melisa bana bak hele. Beden eğitimiydi dersiniz.